Dostlar selamlar kanalıma ve yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar 1 seviye 25 rank Fang yaptığım videosu sizlere hazırladım. Dün canlı yayında 4,5 saat boyunca Fang oynadık ve en sonunda 1 seviye 750 kupa Fang'imizi yaptık. Bir önceki videomun istatistiklerini şuraya koyuyorum. 11 dakikalık videoyu ortalama 2,5-3 dakika izlemişsiniz. Yani çoğu arkadaşımız sonuna kadar izlemiş, çoğu arkadaşımız da ortalarına kadar izlemiş, sonra çıkmışlar videodan. Böyle olması iyi mi kötü mü bilmiyorum ama sizden tek bir ricam var. Ne atarsam atayım sonuna kadar izlerseniz bana destek vermiş olursunuz. Bu videoyu da sonuna kadar izlerseniz çok sevinirim. Aynı zamanda 100-150 like da bekliyorum. Bir seviye 750 kupa Fang'in şerefine. Şimdi hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Ulan ben şimdi Grom oynasaydım var ya hepsinin içinden geçmiştim ya. Vallahi aklım almıyor ya. Ne yapıyorlar abi birbirlerini öldüremeyecek kadar. Düşünsene 5 takım var ve birbirini öldüremiyor. Abi her tarafımız adamla dolu ya. Abi nasıl olabiliyor böyle bir şey ya? Abi nasıl olabiliyor böyle bir şey? Her tarafımız adam dolu ya. Şu an map'in sol alt kısmında adam yok. Map'in sol altında şu an adam yok.
You're the adversary. We shall meet again, my friend.
Adamsın, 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 adamsın. Çok iyi abi. Çok iyi abi. Çok çok. Göstermeseydi şu an ikinciydik abi.
Hayır, aslında çok şey yapmaya gerek yok. Öyle çok zor bir şey yapmıyoruz yani. Pusuyoruz yani. Pusarken de pusmanın kuralları var yani. O kuralları uygulayacağız. Benim olduğum yere gelmen lazım.
Rise while you can.
Bu kadar abi ya. Bu kadar basit abi ya. Hadi bakalım. Son iki maç. Let's go. Son iki abi.
All right, you'll get a kick out of this.
Let's go abi. Son iki abi. Son iki. Valla 4 saattir, 4,5 saattir oynuyorum. Yerini gösterme Povi. O sıkıntı, gel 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 gel. Ha yok, gitme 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 gitme. Orada arkadaşı var mıdır acaba? Safik'cim anlatamam sana şu an. Anlatamam sana reis.
Ya hayır, Sprout olmaz ya. Hayır, Sprout olmaz ya. Hayır, Sprout olmaz ya. Hayır, Sprout olmaz ya. Sprout çok kanser abi ya. Yukarıya gel, yukarıya, yukarı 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 yukarı. Galiba sol taraf boş. Sol taraf boş, sol taraf boş. Koş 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 koş. Aga be.
You're so corny.
Aga sol taraf boş. Aa, kaçamadım sol tarafa. Sol tarafa kaçamadım, sol tarafa. Aga sola kaçsaydım var ya.
Wanna fight the fang? Enjoy it while
Gel gel. Bu nasıl pusuculuk?
Wanna fight the fang?
Fighter. Biz pusuculuğun kitabını yazdık ama baskıya paramız yetmedi reis.
Assault and buttery.
Gel gel gel. Buraya gel, buraya gel. Gel buraya gel, buraya gel, buraya gel, buraya gel. Buraya gitme. Orada şey var. Dynamike var. Gel yukarı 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 gel gel. Gel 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 gel, kovala beni, kovala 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 kovala. Son maç. Reis, pusmaktan hiç sıkılmıyor musun? Eğer sonucunda başarı varsa hiçbir zaman.
Hadi abi, hadi abi, hadi abi, hadi abi. Öldürün birbirinizi. Hadi be, let's go abi be. Let's go. Sonunda başarı varsa ölümüne kadar pusarım. Arkadaşlar çok çok teşekkür ettim. <laughs> Cansınız, bir tanesiniz. Valla benden beraber kanser oldunuz. Seviyorum sizleri. Şu videoyu bir kapatayım. Dostlar, bir seviye 750 kupa Fang'imizi yaptık. Sevgili Povi'ye çok çok teşekkür ediyorum. Toplamda 4,5 saattir harabe map'inde oynuyoruz. Kanser olduk ama değdiğini düşünüyorum. Umarım beğenmişsiniz. Umarım keyif almışsınızdır. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.